Işıl'ın Pembe Dünyası. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Sude'nin doğum günü. O yüzden de havai fişek atacağız.
Hadi bakalım çocuklar, havai fişek atmaya gidiyoruz. Şimdi tabii havai fişek her yerde atılmaz değil mi? Bu yüzden havai fişeğimizi evet boş bir araziye götürmemiz lazım ki kimseye zarar vermeyelim.
Boş bir araziye geçiyoruz.
Evet.
Değil mi? Tamam. Hadi o zaman.
Çok heyecanlıyım.
Tut bakalım Işıl'cığım.
<laughs> Hadi gidelim bakalım şuraya bir yere, evin karşısına geçelim.
Merhaba.
Sude'nin evlerinin karşısına geçelim. Gelin bakalım. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz çocuklar.
İlerleyelim mi daha?
Hayır, bence şu bence şuraya bir yere ş- şurada şurasını kullanabiliriz.
Ben tam ortaya geçeyim.
Işıl gel bakayım.
Burası.
Evet, gelin bakayım, gelin bakayım. Gelin bakayım. Neresi burası, uygun mu dersiniz siz?
Uygun bence.
Gelin birazcık daha şuraya.
Birazcık daha arkaya tamam.
Evet, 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 evet.
Koy bakalım şunu yere.
Hatta biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Yeterli değil mi artık ya?
Gelin, gelin, gelin bakayım, gelin.
Yeter bence.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Oldu bence biraz tam.
Bu olmuş mudur?
Olmuştur. Koyayım mı yere?
Tamam.
Koyalım.
Nereden patlatıyoruz? E bunun şeyi nerede?
Dur bakayım, önce doğru mu koyuyorsunuz diye ben de kontrol edeyim.
Amca ben yapamam, sen al bence.
Evet. Şimdi fitili neredeydi? Ben açmıştım fitilini.
Fitilini göremedim ben de işte.
Bir bak bakayım.
Ver bakayım.
Dur, dur, önce bir yere koy. Işılcığım yere koy. Eğilin bakayım. Heh.
Buldum fitilini.
Tamam. Şimdi ateşlemesini de Sude'ye yaptıracağız. Doğum günü çocuğuna.
Yok artık. <laughs> Amca ben
Evet.
Ama biraz korkuyor gibi geliyor.
korkuyorum. Tam yaparım. Çakma alayım.
Bir dakika bakayım.
Çakmayı cebinden çıkar.
Sude al çakma.
Tamam. Sonra geri çekileceğiz değil mi?
E tabii ki yani.
Nereye kadar çekileceğiz?
O, oraya gideceğiz işte.
Tamam hadi.
E, kimse bakmıyor ba- balkondan bizimkiler.
Hmm.
Bakın.
<laughs> Işıl'cığım çok bağırma. Sesi duyup bakarlar zaten. Yakmaya başlıyorum. Başlayayım mı amca?
Dur dur eğilin bakayım. Hadi çömelsene Işıl'cığım. Çıkmıyorsun videoda.
Fitil şurada. Bak Işıl yakmaya başladığımda kaçacağız.
Dur bakalım, dur dur dur.
Koşacağız direkt.
Ha bakayım uygun mu orası?
Uygun bence amca ya.
Evet, bence de uygun ya.
Düz duruyor mu şu an?
Hı?
Düz mü? Çok düz duramaz çünkü toprak toprak sonuçta. Söyleyemedim.
Toprak düz olsun önemli olan. Toprak düz mü?
Sanki daha düz diğer yerlere göre baksana.
Evet. Tamam, orası uygun bence.
Yakıyorum.
Evet. Ondan sonra nereye? Apartmana doğru gidelim, tamam mı?
Apartmana doğru koşalım.
Hadi bakalım çocuklar.
Hadi bakalım.
Ama sen de gelmeyi unutma.
Evet.
Uçakmak.
Eğil babacığım sen de. Oturur musun bir?
Korkuyorum.
Çömelir misin? Evet hadi. <laughs> Evet hadi.
Maşallah ne patlıyor ya.
Çok güzel.
Harika patlıyor. Wow. Herhalde bitti artık ha? <laughs> Nasıldı ama? Ha?
Evet, çok güzel.
Havai fişeklerimiz bu kadar.
Bir sürü de vardı ama.
<laughs> Evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Doğum günün geri kalan kısmına devam ediyoruz değil mi?
Parti kısmına.
Hadi bakalım eve devam. Şimdi, şimdi çıkartın ayakkabılarınızı.
Çıkartıyorum.
Evet.
Çıkarttın mı Işıl?
Hadi.
Ben burada çıkarttım.
Şimdi kalan yerden doğum günü kutlamasına devam edelim.
Devam ediyoruz. Evet.
Bu arada havai fişekler nasıldı?
Çok güzel.
Harikaydı değil mi? Nasıl ama ne kadar çok havaya gitti değil mi?
Evet.
Renkli renkli bir de.
Evet.
Evet. Ha bu arada Sude, hem gidelim hem konuşalım seninle. Sen kaç yaşına girdin?
on üç yaşımda oldum, on dört tane gün alıyorum.
Oo, bayağı büyümüş o zaman Sude Hanım. Hmm, Işıl sen?
Hı?
Sen kaç oldun kız?
Işıl'la aramızda
Sekiz.
Ha?
tam beş yaş var.
Bayağı var yani değil mi?
Hı.
Evet aranızda. Evet hadi gelin bakalım. Şimdi devam edelim çocuklar.
Evet. <laughs> Yürüye yürüye.
Pasta
Haydi
Yürüye yürüye.
kesimi.
bakalım. Evet doğum gününün kalan kısmını balkonumuzda yapacağız. Sude'lerin balkonunda.
Evet.
Evet. Devam edelim bakalım.
Nam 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 nam.
Oo Sude.
Bu arada çakmak nerede?
Sude pastan da çok güzelmiş bakıyorum.
Yakalım bunları.
Kolayım içim geldi.
<laughs> Evet evet. Şimdi evet e, çakmağımız nerede bakalım?
Pasta benim en sevdiğim çikolatalı ve muzlu.
Çikolatalı ve muzlu.
Ben en çok çikolatalı ve muzlu seviyorum.
Sen Işıl en çok neli seviyorsun?
Sade çikolata.
Sadece çikolatalı seviyorsun değil mi sen? Evet. Meyveli nedense sevmiyorsun yani. Sude de aynı galiba. Ha? Sude sen de mi öyle?
Evet. Ama ben muzlu da çok seviyorum.
Dondurmada bile aynı.
Ha.
Dondurmada bile aynı. Ben de muzu çok seviyorum.
<laughs> Evet, o zaman şimdi nasıl yapıyoruz?
Çikolatalı muzu çok seviyorum. Bu arada bunlar da var.
Ama elimizi tutacağız.
Bunları elimize tutacağız sonra.
Evet.
Bir de gül konfetisi.
Konfetisi.
Evet. <laughs>
Buraya koyalım. Nereye koyalım? Şuraya koyayım.
Hmm.
Tamam. İki ay önce yani on beş Temmuz'da Işıl'ın doğum gününde Işıl'ın Pembe Dünyası'nda kutlamıştık.
Evet.
Orada da Işıl'ın en sevdiği çikolatalı pasta vardı.
Evet. <laughs>
Aa, dilek balonu da atmıştık, hatırlıyor musunuz?
Evet, pembe dilek balonu çok güzeldi.
Evet.
Evet. Aa, bu sefer dilek balonu almayı unuttuk.
Keşke olsa.
Ama havai fişek daha güzeldi.
Aa evet. Işıl'da da havai fişek unutmuştuk değil mi Işıl?
O da çok güzel.
<laughs> Evet. Ee, bu arada çocuklar size ee, doğum günüyle alakalı özel bir sürprizim olacak.
O neymiş bakalım?
Hani geçenlerde sizi bir yere götüreceğim diyordum, hatırlıyor musunuz?
Nereye?
Oyun. Kuru park. Ha, neresi o zaman?
Hayır. Başka neresi olabilir?
Yemek yemeği.
Hayır.
Öyle bir şey.
Daha eğlenceli bir yer düşünün bakalım.
Star Park.
Hayır. Hep parklar aklınıza geliyor tabii ki doğal olarak çocuk olduğunuz için ama e, bir de bir de Bursa'da değil de bizim şehirde değil de bir de İstanbul'da düşünün bakalım daha eğlenceli bir yer.
Luna Park. Viyaland.
Ulan.
Evet. Sizi Vialand'a götüreceğim.
Oley.
<laughs> Size sözüm vardı. Bir de okulların açılmasına az kaldı. Ondan sonra bir daha gidemeyiz. O yüzden en güzeli şu birkaç gün içerisinde gidelim. Ne dersiniz?
Ne zaman gideceğiz?
Evet.
Bilmiyorum. Ee, bugün bakalım, düşünelim bir. iki üç gün içerisinde gidebiliriz.
O zaman siz videoları takipte kalın ki
Bu hafta sonu ya bu hafta sonu gidelim ya da hafta sonuna kadar gidelim.
O zaman siz videoları takipte kalın ki Vialand'da da evet.
Vialand videosunu izleyin.
Tabii ki Vialand'da da mutlaka eğlenceli videolar çekeriz. Arkadaşlarınıza yayınlarız. Sizin bindiğiniz her şeyi orada arkadaşlarınız da sizi izler, görür. Onlar da eğlenir, sizinle birlikte mutlu olurlar.
Evet. Evet.
Evet çocuklar. Şimdi ne yapalım peki? Geçelim mi artık şu pasta işine dersiniz?
Üfleme.
Evet.
Evet.
Ha, Vialand işine ne dediniz bu arada?
<laughs>
Ben anlayamadım tam olarak.
Evet gidelim.
Evet, gidelim.
<laughs> İyi, hadi bakalım gidelim o zaman.
Yakayım mı bunları?
Evet, mumları yakabilecek misin sen?
Beraber üfleyelim. Önce bunları elimize alsak olur mu acaba?
Ben mi yaksam yoksa?
Önce buna pastayı mı üfleyelim, bunları mı alalım?
Bilmem.
Yumulmuş.
Doğum günü senin doğum günün. Sen kendin karar ver Sudecik.
Işılcım. Düşebilir o her an.
Evet bakalım yakabileceğim mi Sude?
Beraber üfleyelim mi?
Arkadaşların da senin becerikliliğini görsün.
Yanmıyor ama
Ama bu
Ama çak ama
nedense.
çakmak bitmiş olabilir.
çakmakta iş yokmuş ki.
Evet.
E nasıl yapacağız o zaman? Azıcık yandı.
Onu birazcık açsaydın çok az yanıyor. Heh, bak o çakmağı al.
Başka çakmak alalım. Tamam.
Ver bakalım.
Onu bırak. Hadi bakalım. Birazcık rüzgar da mı var yoksa?
Evet, rüzgar var.
Evet, heh, öyle yap en güzeli. Güzel.
Beraber üfleyelim mi Sude?
Başarmak üzeresin. Bence öbür taraftan yak, rüzgarın geldiği taraftan.
Bu taraftan mı?
Evet, aynen öyle.
Tamam, böyle kayayım o zaman.
Sude beraber üfleyelim mi?
Tamam, birincisi yandı. Devam et. Biraz sonra çakmak ısınmaya başlayacak.
Sude beraber üfleyelim mi?
Acele et.
Onun farkındayım amca. Elim yanacak diye korkuyorum zaten.
Evet.
Nasıl yakacağım?
E, bu taraftan gel, bu tarafa.
Tamam. Ama söndüler.
Aa, beceremedik.
Ben şöyle e,
Balkonda sönüyorlar.
Evet, balkonda ancak böyle.
yüzlerimi...
Bence biz ilk şu üçünü yakalım, onları üfleyelim.
Ee, bence mumlar yerine siz şu, evet aynen onları yakın.
Şunları alalım elimize. Aynen. Hangi renk istersin şunu?
Ay.
Ben beyaz alacağım.
Hmm, ben de kırmızı alayım.
Işıl pembeye en yakın kırmızı var. Kırmızıyı aldı.
Önce Işıl'ınkini yakayım. Bak düzgün tut elinde. Tehlikeli çünkü biraz.
Evet.
Önce sen.
Saçlarından uzak tut.
Korkuyorum.
Hayır hayır, korkmaya gerek yok babişkom.
Aynen, korkmaya gerek yok. Önce onunkini yakayım.
Sonra kendikini yakabilecek misin?
Elim yanacak, tutam.
Evet sen hadi çabuk çabuk kendikini de. Işıl'ınki bitmeden.
Gitti. Çok güzel.
Evet. <laughs>
Uzak tut benden.
Hadi bakalım Sude'nin kamerada göstermediğimiz annesi, babası, babaannesi, ablası. Sizler de Sude'ye iyi ki doğdun deyin. İyi ki doğdun Sude. İyi ki doğdun Sude. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Sude.
Bitmek üzere, bitiyor.
<laughs> Evet.
Benimki de.
Harikasınız. Vay, havai fişekler bunlar.
Bitti.
Bugün epey eğlenceliydi herhalde.
Baba bak.
Çok.
Onlardan daha istediğiniz kadar var bu arada.
Baba.
İstediğiniz kadar tekrar yaka- yakabilirsiniz.
Bir tane daha istiyorum.
Yakalım.
Tamam, bir tane daha yakın o zaman.
Bu bitti.
Hadi yakın bir tane daha Sude, bir yakın yakın.
Benimki sönmüyor ki.
Ee, aynı anda yakmadınız ya o yüzden.
Tam aynı anda.
Hadi yakın bakalım birer tane.
Bunları nereye koyalım şimdi?
Bu sefer ben beyaz alayım.
Kenara koyalım şuraya. Tamam. Bu sefer de ben kırmızı alayım o zaman.
Bu sefer ben beyaz alayım.
Çakmakla.
Olur.
Gel Işıl.
Sonraki biz de sana alacağız.
Aa bir dakika bir dakika, bunları zaten yaktık. Bence şu konfetiyi patlatalım.
Evet.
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 Sonra bir daha bunları yakalım.
Hadi bakalım, tamam, ondan sonra tekrar yakarız.
Işıl patlat.
Evet, Işıl patlatacak.
Işıl'cığım yardım edersin.
E, Işıl. E, dur. Heh.
Işıl bana doğru patlat. Bak şöyle ortada.
Yakın yakın olun, yakın olun birbirinize.
Hadi.
Yapamadım.
Yardım edeyim mi Işıl'a?
Evet.
Hadi gel.
Ters olabilir belki.
Hayır. Ama patlamayan bir konfeti.
Diğer tarafa belki.
Hayır.
Yo, işareti göre yapıyoruz.
Beceremediniz.
Bence bu yanlış oldu.
Biraz önce pıs diye bir sesler duydum ben.
Işıl yanlış yapacak dedi mi?
Dur ben bir deneyeyim. Ne oldu?
Işıl'cığım ben bile yapamadım.
Yüzünüze, aa, yüzünüze karşı yapmayın.
Tamam yap, çevir. Şunu çıkartalım, bu zaten iyice gitti.
Hadi iyice çevir.
Aa, elim yapış yapış oldu.
Biz beceremediniz Buse'cik.
Benim de yapışıyor. Biri yardım edebilir mi bize?
Sudecik.
Kim yardım etsin?
Geliyorum.
Sude, şey Buse. Sude'nin ablası, hadi.
Bakalım olacak mı?
Hadi bakalım.
Vallahi bilmiyorum ama.
Gücünü görelim. Onlara doğru değil, havaya doğru.
Havaya doğru. Bize doğru, havaya doğru. Bu pat yanlış olmuş değil mi abla?
Ters olabilir mi?
Patlamış.
Bir sıkıntı var gibi ya.
Bir sıkıntı var gibi.
Bak yine onlara doğru tutuyor ya.
Bize doğru yapma abla, yüzümüze gelecek. Yok.
Beceremedik.
Bak. O yönde çeviriniz diyor. Bu tarafa gitmesi gerek. Bence bunu bozduk biz. <laughs> Ne yapalım?
Bence de.
Bence o bozuldu ya.
Bence onu artık.
Bence yırtıp üstümüzden dökelim.
Evet, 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 evet.
Yırtayım mı?
Yırt.
Bence kendisi bozuk.
Getir bana.
Dur şurada bir şey var, onu çıkartalım şu çatalla.
Dikkatli olun, fırlamasın size. Bakmayın içine.
Fırlamaz artık. Ay şey.
Ay şey, dur şimdi deme.
Hadi abla bizim.
Hadi bakalım.
Hayır.
Çıkmıyor.
Hadi.
Çıkmıyorlar ama. Ha tam böyle.
Nasıl çıkacak? Böyle çıkar.
Dedim ya gül yaprakları var diye. Hadi ya şöyle yapsana.
Bu çıkmıyor.
Ya şöyle yapsana ha. Hızlı yapsana. Allah'ım yarabbim.
Yapamadı ablam.
Ya böyle birisi yapsa benim gibi.
Ben kendim deneyeyim. Yere yapmasanız keşke.
Evet çocuklar. Ee, konfetiyi maalesef ya siz beceremediniz ya da konfeti mi arızalı çıktı artık bilemiyorum.
Bilmiyoruz. Bence komple azalıydı.
Maalesef o kadar da içerisinde konfetinin gül yaprakları var demişti aldığımız amca, değil mi Işıl?
Evet.
Evet, maalesef o gül yapraklarını göremedik. Gerçi yerlere bir şeyler gördüm ben ama nereye gitti onlar acaba?
Bilmiyorum.
Hani neredeler?
Burada.
Aa!
Ben benimki de burada.
<laughs>
İki kulak oldu.
Aa! Evet, doğum gününü burada bitirelim. Arkadaşlarınıza mesajlarınız var mı?
Evet.
Evet, sizi çok seviyoruz.
Evet, abone olmayı da unutmayın.
Görüşürüz. Evet.
Yorumlarda bıraksınlar mı?
Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Işıl tek tek yorumlara cevap veriyor, unutmayın.
Evet.
Ama bu yorumlarda arkadaşlarınızın Sude ile ilişkinde bir şeyler yazmasını istiyoruz. Çünkü Sude'nin doğum günüydü neticede. Değil mi Sude?
Evet.
Evet, bay bay yapın beraber bakayım.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs>